Bu hafta çok önemli gökyüzü enerjileriyle dolu. Venüs-Plüton kavuşumu ve gerçekleşecek olan İkizler Dolunayı fark edemediklerimizin farkındalığı, daha gerçekçi yaklaşımlar içerisinde bulunmayı, biz olabilmek için kendi içimizde yaşadığımız çelişkileri yenebilmeyi, doğru seçimler ve isabetli kararlar alabilmeyi beraberinde getirecek bizlere. Hafta boyunca söylediklerimize, düşündüklerimize, seçimlerimize vereceğimiz önem, yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar, sıkıntılı kısır döngülerin sonu anlamına gelmekte. Hafta boyunca iyi bir dinleyici olmak, geçinmeye niyetli davranmak, geçimsizlik ve kıskançlık ateşi ruhunu sarmış insanları hayatlarımızdan çıkarmak birinci önceliğimiz olmalı. Haftalık burç yorumları, gökyüzü enerjilerinin yansımaları tüm detaylarıyla YouTube Astrodeha'da sizlerle. YouTube Astrodeha'ya abone olabilir, gökyüzü enerjilerinden anında bilgi sahibi olabilirsiniz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.